여러분 안녕하세요. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kübra Rendecioğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hanbok nasıl dikilir video serimin Çima bölümündeyiz. Evet, etek bölümüne geçtik. Etek bölümünde askı kalıbını çıkartacağız öncelikle. Ardından etek dikimine geçeceğiz. Bugün ilk olarak kalıbı çıkartıyoruz. Eğer hanbok dikim video serimde ilk olarak bu videoyu izliyorsanız öncelikle hanbok nasıl dikilir adlı videomu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü orada hanbok kıyafetine uygun nasıl ölçü alabilirsiniz bunu detaylıca gösteriyorum. O ölçülere bu videoda ihtiyacımız var. O halde hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu kalıbı yapabilmek için iki tane kutucuğa ihtiyacımız olacak. Öncelikle göğüs ölçümüz bölü ikisini buluyoruz. 48.5 santim benimkisi. Buradan buraya onu işaretliyorum. Buradan buraya geldik, çizdik. Ardından boyunu ölçeceğiz. Bunun için de jogori boyumuza ihtiyacımız var. Benim jogori boyum 36 santimdi. Ancak eğer ki jogorinizden aşağıya bu beyaz kısmı göstermek istiyorsanız artı 3 eklemeniz gerekiyor. Göstermek istemiyorsanız eksi 2 yapacaksınız. Ben göstermek istemiştim. O yüzden artı 3 eklemiştim. Siz de ona göre jogori boyunuz nasılsa ona göre bir işlem uygulayacaksınız burada. Şimdi burada koltuk altı mesafesi var. Bunun için beden bölü 4 eksi 3. Benim çıkan ölçüm 21.25 santimde, onu 22 santime direkt yuvarladık. Şimdi buraya kadar olan kısım jogori boyumuzun kısmı. Yani 36'dan 22'yi çıkarttığınız zaman buradan geriye kalan kısmı da yerleştireceksiniz. Şu kısma. Geldik buraya. Şimdi buradan buraya kadar dümdüz bir şekilde çiziyorum. Ardından şu kısımdan bu kısma kadar daha çiziyoruz. Şurada şöyle bir dikdörtgen şerit oluştu. Burayı da aynı şekilde yukarıdan aşağıya indiriyoruz. Bu noktadan dışarıya da 7 santim pay çıkıyoruz. Bu şekilde bir kutucuk oluşmuş oluyor. Şimdi geldik buraya. Şu formu yakalayacağız. Ardından bu aşağıdaki işlemi anlatacağım. Burada beden bölü 10 artı 0.5 santim ölçüsü var. Bu ölçü bende 10.2 çıkıyor. Direkt 10'a yuvarlıyoruz.
10 santim diyorum. Buradan buraya bu ölçüyü çiziyoruz. Ardından artı 3 yapıyoruz. Artı 3'ü de buraya kadar çizdik. Sonra bu noktadan aşağıya 1.2 santim iniyoruz. İndikten sonra bu 3 santimin ilk başlamış olduğu noktayla burayı birleştiriyoruz. Ardından buradan aşağıya ilk açıyla birlikte indikten sonra burayı 3'e bölüyoruz. Yani şu çizgiyi 3'e bölüyoruz.
1, 2, 3.
3'e böldük. Bu kısımdan şu orta bölüme, tam ortadan da bir çizgi attık çünkü bunları ikiye bölmüştük. Bu orta çizgiye kadar olan mesafeyi 3'e bölüyoruz. 1, 2, 3. 3'e böldük. Şimdi bir ikinci noktadan, yani şu ikinci pay olan yeri şöyle yapalım. Şöyle, şöyle. Buradan içeriye 0.5 milim giriyoruz. Bir ikinci nokta dedik. Geldik bir ikinci noktaya. Buradan bir ikinci noktaya geldik. Bölmüştük ya 3'e. Şimdi şu ikinci noktadan geldik bir ikinci noktaya. Buradan buraya çizdik. Ardından bu iki noktanın ortasını buluyoruz. İki noktanın ortasını bulduktan sonra buradan da şu noktaya, yani şu kesişen noktaya, bura ve buranın kesiştiği noktaya nokta arasını çiziyoruz. Burayı da 3'e bölüyoruz. 3'e böldükten sonra şu çizgiden başlayarak birinci noktasını işaretliyoruz. Şimdi ne yaptık? Buradan buraya ikinci noktayı seçtik. İkinci noktadan geldik. Buradaki böldüğümüz ikinci noktaya, oraya bir çizgi attık. Ortasını bulduk. Burada kesişen noktayla birlikte burayı çizdik. Burayı da 3'e böldük. Buranın birinci noktasını bulduk. Buradan buraya pistole yardımıyla yaka oyuntusu vereceğiz. Bu şekilde. Bu şekilde getirip yaka oyuntusunu bu noktalardan geçirerek vereceğiz. Burası tamam. Burası bitti. Şimdi geldik bu kısma. Bu kısımda da şu noktadan 10 santimle geldiğimiz bu noktadan bu kesişen şu noktayı birleştiriyoruz. Buradan buraya bir çizgi çektik. Burayı 3'e bölüyoruz. 1, 2, 3'e böldük. Birinci noktasından içeri 1,5 santim pay giriyoruz. İkinci noktasından içeriye de 2 santim pay girdik. Ardından yine pistole yardımıyla burayı bu şekilde kol evi oyuntusu vererek çizeceğiz. Şimdi geldik bu kısma.
Bu kısımda da yine aynı şekilde burada yaptığımız işlemleri yapacağız. 10 santim buradan içeri gireceğiz. Ardından 3 santimden pay vereceğiz. 3 santimden aşağıya 1.2 santim içeri aşağı ineceğiz. Oradan aşağıya da dik açıyla birlikte bir çizgi çekeceğiz. Ardından burayı bu sefer 4'e böleceğiz. 1, 2, 3, 4. 4'e böldük. 4'e böldükten sonra ikinci çizgiden, ikinci noktadan içeriye 0.5 santim içeri gireceğiz. Ardından yine buraya geliyoruz. Bu noktadan, şu orta noktadan bu aşağıya indiğimiz nokta arasına bu sefer 2'ye bölüyoruz. 1, 2. 2'ye böldük. Burada 3'e böldük. Burada da 2'ye bölüyoruz. Tam ortasından buradaki alttan ilk noktayı birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra ikisinin ortasını buluyoruz. Ortasını bulduktan sonra aşağıya iniyoruz. Burayı 3'e bölüyoruz yine. 3'e böldükten sonra yine buradaki ilk noktayla şu noktayı ve bu noktayı birleştirerek pistole yardımıyla bu içeriye girdiğimiz 0.5 yerinden pistoleyle birlikte çizerek böyle yine yaka oyuntusu vermiş oluyoruz. Kol oyuntusu veriyoruz buraya. Çizdik. Geldik buraya. Burada bu sefer şurada ufak bir değişiklik var. Bu ön kısımdan içeriye doğru 2 santim giriyoruz. Ardından 10 santim buraya pay vermiştik. Şuradan içeri girmiştik. O noktayla bu noktayı birleştiriyoruz. 3'e bölüyoruz. 2, 3. Birinci noktasından bu sefer içeri 1,5 santim giriyoruz. İkinci noktasından içeriye ise 2,5 santim giriyoruz. Ardından pistole yardımıyla burayı çiziyoruz. Bu arada burası, şu kısım kumaş katı olacak. Bunu da ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Geldik bu alt kısma. Ne yaptık? Buraya bir çizmiştik. Burası zaten iki tane kutucuya ayrılmıştı. İkinci kutucuğu 3'e bölüyoruz. 1, 2, 3. Burayı da 2'ye bölüyoruz. 1, 2. Şimdi buradan aşağıya 3 santim vermiştik. Buradan da yukarıya 0.5 santim çıktık. Bu şekilde geçecek ve böyle 3'ü tamamlayacak. Bunu da ne yapacağız? Tabii ki de pistole yardımıyla bunu böyle buradan getireceğiz. Aynı zamanda buradan da bu orta noktaya silik bir şekilde geçmesi gerekiyor. Buradan başlıyor. Orta noktaya silik bir şekilde geçiyor. Bunu da bu şekilde yaptığımız zaman işlemimiz tamamen tamamlanmış oluyor. Artık kağıt üzerinde gösterime <laughs> geçelim arkadaşlar. Tam olarak böyle bir kalıp ortaya çıkartacağız. İşlemlere başlıyorum. Evet arkadaşlar, benim jogori boyum bu arada 30'muş. O yüzden 33 yapacağım ben. Şimdi ben jogori boyumu buraya ayarladım.
Jogori boyu. Şimdi buradan buraya da 48 santim gideceğim. Hep dik açıyla çalışın. Hemen şöyle göstereyim. Buradan buraya 48.5. Buradan da dik açıyla birlikte aşağıya iniyorum. Evet. Oldu mu böyle bir kutucuk? Şimdi bunun ikisinin ortasını bulacağım. Bu da 24.25 santim yapıyor. 24.25 milim. Ortası burası. Geldim. Şimdi buradan aşağıya da dik açıyla dümdüz bir çizik attım. Hemen buraya geliyoruz. Buradan şimdi buradan kol ağzı, koltuk genişliğini ölçeceğiz. Koltuk genişliği de ne demiştik? Beden bölü 4 eksi 3 demiştik. 22 noktayı buradan işaretliyorum. Buradan ne yapıyorum? Hemen 21'i ölçüyorum. Pardon, 22'yi ölçüyorum. Ne 21'i? 22. Hemen buradan da 22'yi buradan burayı çizdim. Ne olmuş oldu? Şimdi buralarda kutucuk, bu da alt kısmı olmuş oldu. Şimdi ne yapıyorum? Buradan alttan yukarı 3 santim çıkıyorum. Buradan da 3 santim çıkıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bu noktadan dışarıya 7 santim çıkıyorum. Buradan da 7 santim dışarıya birleştiriyorum. 7 santim mi burası? Evet. Ne dedik? Beden bölü 10 artı 0.5. Benim ölçüm 10'du. Buraya geldim, onu işaretledim. Hemen buraya da geliyorum. Onu işaretliyorum. Buradan dışarıya, pardon, içeriye doğru ne yaptık? 3 santim daha geldik. Buradan da 3 santim. Yapacağımız şey, burası birinci nokta. İkinci nokta arkadaşlar. İkinci noktadan aşağıya iniyoruz. Nereye kadar? Buraya kadar.
Birinci çizgiye kadar, şu birinci ilk çizgiye kadar indik. Şimdi ardından buradan aşağıya 1.2 milim, 1 santim bir de 2 milim aşağıya indik. Şimdi burayla burayı birleştireceğiz. Birinci noktayla, hatta burasını hemen üçüncü nokta diyorum. 1 ile üçüncü noktayı birleştiriyorum. Ardından ne yapıyorum? Burayı 3'e bölüyorum. Şimdi burayı 3'e böleceğiz.
Evet, şimdi şöyle 2
3'e böldük. 1, 2, 3. Ne yapıyoruz? Burayı da 3'e bölüyoruz. Ne yaptık? 1, 2, 3. Buradan da yani ikinci bölüm ortasından böyle içeri yarım santim kadar giriyoruz. Yarım santim kadar girdik. Şimdi bir ikinci kesikten ve 1, 2, 1, ikinci kesikten şurayla, yani üçüncü noktanın başlangıcıyla üçüncü noktanın başlangıcını birleştiriyorum. İkisinin ortasını buluyorum. İkisinin ortası burasıymış. Ne yapıyorum? Şimdi bu noktayla bu noktayı birleştiriyorum. Bu noktayla bu noktayı birleştiriyorum. Şimdi bu çizgi üzerine 3'e bölüyorum. Evet. Şimdi ne yaptık? 1, 2, 3. Burayı da şu noktadan, şimdi bir nokta burada oldu. Bir nokta burada oldu. Bir nokta burada oldu. Bir nokta burada oldu. Şimdi buraları ne yapacağız? Pistole yardımıyla birlikte birleştireceğiz.
Öncelikle burayı birleştiriyorum. Bakın ikinci noktadan başladım. Burası 0.5 içeri girdiğimiz yer. Böyle geldim. Devam ediyorum buradan. Gördüğünüz gibi burası da. Buraya kadar devam ettim. Şimdi burada. Buraya ayarlamaya çalışacağım. Şöyle birkaç seferde yapmam gerekebilir pistoleyle birlikte. Şöyle. Ve devam ediyorum.
Şimdi buradaki işlemi yapacağız hemen. Ne yapıyoruz? Burayla bura arasını direkt çiziyoruz.
Şuradan şuraya kadar bakın. Şimdi ne yaptık? Burayı 1, 2, 3, 1, 2, 3'e böldük. Şimdi birinci çizgiden içeriye doğru 1,5 santim giriyorum. 1,5 santim çizelim. İkinci çizgiden içeriye de 2 santim. Hemen tutup. Şimdi geldik bu tarafa. Burada da aynı işlemi uygulayacağım. Şimdi burayı, şu kısmı 4'e bölüyoruz. Karşı tarafta 3'e böldük ama burada 4'e bölüyoruz. Ortasından içeriye. Buradan burayı da 2'ye böleceğiz. Bulduk. Ne yapıyoruz? Böyle 1, 2. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şu orta noktayla bu ilk şu noktayı, pardon. Bakayım hangi nokta? Şu nokta. Şu noktayı hop birleştirdik. Ne yapıyoruz? Bunun hemen ortasını buluyoruz. Bunu da buraya kadar böyle getirdik. Bunu 3'e bölüyoruz. 3. 1, 2, 3. Bu noktayı, bu noktayı, bu noktayı ve bu noktayı geliyor. Şimdi burayı birleştirdik. Gelelim bu kısma hemen. Ne yapıyoruz? Buradan bu sefer içeriye 2 santim gidiyorum. İlk 10. noktayla geçiriyorum. Burayı da ne yapıyorum? 3'e bölüyorum. Ne nokta? 1, 2, 3. Birinci noktadan içeriye 1,5 santim. İkinci noktadan içeriye ise bu kez 2,5 santim giriyorum. Bu çizgiye paralel bir şekilde içeri girmeniz gerekiyor.
Bu nokta, bu nokta, bu nokta ve bu noktayı göremiyorsunuz. Şu noktadan nokta 5 santim, yani yarım santim nokta 5. Şimdi ne yapıyorum? Bu kutucuğu 3'e bölüyorum.
8.1 buçuk, 8.1 buçuk.
1, 2, 3. Pistoleyi elimize aldık. Burası çok önemli. Şu mesafe kalacak. Yani olayı koruyacak, bu kareyi koruyacak. Şöyle burası. Burayla şurası cetvelle düz geliyor. Şu kısmı pistoleyle, şu kırıklığı pistoleyle bir tık düzeltiyoruz şöyle. Size göstereyim ki anlayın. Yani şurada keskinlik olmasın diye burayı pistoleyle birazcık düzelteyim. Yani öncelikle buradan buraya cetveli koyuyoruz. Böyle tam kare olayını birazcık pistoleyle düzeltiyoruz. Ardından burayı ikiye bölüyorum. İkiye böldükten sonra pistolenin düz kısmıyla şöyle hafiften. Bunu da buraya geldik. Ve olayımız tamamlandı. Evet, sanırım tamamlandı. Bakalım. Bir eksiklik, bir yanlışlık yok. Ben bu hanbok eğitimini Kore Kültür Merkezi'nde aldım. O yüzden bize böyle güzel bir fırsat sundukları için Kore Kültür Merkezi'ne tekrardan çok teşekkür ederim. İlk açıklandığı yıl ben Kore'ye gidip hanbok eğitimi almayı çok istiyordum. Ama gerçekten Kore'ye gidip orada kalıp eğitim almak bana göre pahalıydı. Ve sonra o yıl bir baktım ki hanbok eğitimi Türkiye'ye gelmiş. Gerçekten şok oldum.
Evet. Kalıbımız hazır arkadaşlar. Evet. Önceki yapmış olduğum kalıp birazcık tabii <laughs> şey olmuş. Birazcık şey olmuş. Evet, kalıbımız bu şekilde arkadaşlar. Birazcık karmaşık gözüküyor ama aslında basit yapımı. Bunu bu şekilde yapacağız. Daha sonra burayı kumaş katına yerleştireceğiz. Ardından kestiğimiz zaman bayağı böyle askı çıkacak. Bu da onun yarısı zaten arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Biz bunu bu şekilde buradan sonra dikiyoruz. Ne oluyor? Böyle yarısını görüyorsunuz şu an, değil mi? Atlet gibi düşünün. Evet. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Umarım güzel bir şekilde size aktarabilmişimdir bilgilerimi.
Evet, geldik videomuzun sonuna. Bu şekilde bir kalıp çıkartmış olduk bugün. Ve geriye kalan tek şey ise hanbok eteğinin nasıl dikileceği. Onu da bir sonraki videomda sizlerle paylaşacağım. Ancak sizlere ufak bir sürprizim var. Bu sürprizim de hanbok kumaş çekilişi. Instagram adresimde bir hanbok kumaş çekilişi var. Sizlere bol şans diliyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.